Güle güle ya şehri Ramazan. Yüreklerimize, hanelerimize tatlı bir telaşla hoş gelmiştin. Seni hüzünle, sessizce uğurluyoruz. Umarım seni iyi ağırlamışızdır. Ne güzel kavramlar yerleşti seninle zihnimize. Hurman, güllacın, şerbetin, piden, iftarın, sahurun, mukabelen, bereketin, teravihin, mahyan ve lahuti havan. İçinde bulunduğumuz zor zamanlardan dolayı nerede o eski Ramazanlar dedik yine. Elimizden geldiğince dolu dolu geçirmeye çalıştık seni. Hüzünle uğurluyoruz seni. Sen git ki bayramımız gelsin, bayramımız bayram olsun. Yaptığımız ibadetler, ettiğimiz dualar kabul olsun. Tüm İslam aleminin bayramı şimdiden mübarek olsun. Yaradan Müslüman kardeşlerimizin cümle sıkıntılarını gidersin. Güle güle git, sağlıkla, huzurla, muhabbetle, hasretle yine gel.